Hayırdır? Yatmadın mı sen daha?
Hayır.
Niye?
Babacığım. Şimdi sırada ben baba olacağım, sen çocuk olacaksın.
O nereden çıktı şimdi ya?
Benim neler çektiğimi.
Senin neler çektiğini.
Evet.
Sen benden ne çekiyorsun ki onu anlamadım yani.
<laughs> Hiçbir şey.
He? Nasıl hiçbir şey? O zaman madem öyle niye öyle diyorsun ya? Bak şimdi çok merak ettim yani.
Tatlı babacığım. <laughs> Tatlı babacığım. Babacığım. Tatlı babacığım.
O nereden çıkıyor?
Babacığım.
Yapma. <laughs> Kız ne örüyorsun? <laughs> Ne örüyorsun sen şimdi?
<laughs> Senin bana yaptığını yapıyor.
Ah, acıyor ama.
<laughs> Sen de bana böyle yapıyor.
Seninki acıyor mu?
<laughs> Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyor? Bilmiyorsun da niye yapıyorsun?
Evet babacığım, beş yüz sekiz kere yirmi sekiz.
Bunun uykusu gelmiş ya.
<laughs>
Kızım bu madem zor soru ya.
He. Sen de bana göre zor soru soruyorsun.
Nasıl yani? Kaç kere kaçtı?
beş yüz sekiz kere yirmi sekiz.
beş yüz sekiz kere yirmi sekiz. beş yüz sekiz yirmi sekiz beş bin seksen.
Dört.
Kızım beynim durdu ya. Öyle soru sorulur mu ya?
Ben daha çarpmadım, sen çarpıyor.
<laughs> Ama o kadar zor soru sorma ya.
Ama zor da değil bak. beş yüz sekiz.
Ya dur sen şimdi bunlar nereden çıktı? Sen niye böyle bir şeye girdin şimdi? Sen aklına yatarken o mu girdi?
Benim çektiğimi gördü.
Hı? Şşş. Ben seni öyle mi seviyorum ya?
Tatlı babacığım, tatlı babacığım.
Dur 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 sakin ol. Sen uykun gelmiş, tamam mı?
<laughs> Delirdim.
Sen ne yaptığını bilmiyorsun. Bir tanecik kızım benim.
Narkoz yedim.
Hı? Abinle de dövüştün ya sen. Tamam mı tatlı kızım? Hı?
<laughs>
<laughs> Hadi ben seni yatırayım mı? Hı?
Alır hadi.
Hadi seni yatırayım. Oo, ana, ana, kocaman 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 olmuş. Benim kızım kocaman olmuş. Benim kızım kocaman olmuş.